Bazı anlar vardır, içine bin ömür sığar. Bir kelebeğin kanat çırpışı, yağmurun damla damla düşüşü ya da bir çiçeğin rüzgarda titremesi. Ve bazen de sessizliğin hakim olduğu denizlerin derinliklerinde, gökyüzüne baktığımızda parlayan yıldızlar ne kadar büyüleyiciyse, denizlerin karanlık diplerinde de o kadar şaşırtıcı yıldızlar vardır. Deniz yıldızları. Onlar suların altındaki yıldızlar. Sessiz, gizemli ve hayranlık uyandırıcı. Denizlerin sembolü sayılan derisi dikenliler ailesinden gelen deniz yıldızları, omurgasızların en ilginç üyelerindendir. Onlar sadece birer süs değil, aynı zamanda deniz ekosisteminin vazgeçilmez canlılarıdır. Dünyada iki binden fazla deniz yıldızı türü olduğu biliniyor. Her biri farklı renkleriyle, şekilleriyle, hatta davranışlarıyla adeta birer sanat eseri gibidir. Tipik bir deniz yıldızı merkezi bir disk ve beş kola sahiptir. Ama bazı türlerde bu kol sayısı on, yirmi hatta altmışa kadar çıkabilir. Başları yoktur, beyinleri yoktur ama yine de çevrelerini algılar, hareket eder ve hayatta kalırlar. Vücutları kalsiyum karbonattan yapılmış sert bir dış iskeletle korunur. Kolların ucunda yer alan tüp ayaklar hem hareket için birer minik motor hem de solunum için birer solungaç gibidir. Deniz yıldızlarının en büyüleyici özelliklerinden biri yenilenme gücüdür. Bir kolu koparsa yerine yenisini büyütebilir. Hatta bazı türlerde kopan bir kol yeni bir deniz yıldızına dönüşebilir. Deniz yıldızını herhangi bir yerinden kestiğinizde kalan kısım eksik parçayı tamamlar. Kopan parçadan meydana gelen yeni deniz yıldızı asıl gövdeyle aynı genetik özelliktedir. Bilim insanları bu mucizevi süreci dikkatle inceliyor. Çünkü deniz yıldızlarının yenilenme yeteneği tıpta özellikle doku onarımı ve kök hücre araştırmaları için büyük ilham kaynağıdır. Onlar adeta doğanın laboratuvarında saklı bir sır gibidir. Deniz yıldızları etoburdur. En sevdikleri yiyecekler arasında midyeler vardır. Ama onları yemek için sıra dışı bir yöntem kullanırlar. Önce avlarının üzerine kapanır, sonra mideyi ters çevirip ağızdan dışarı çıkarır, mide kabukların arasına girer, sindirici enzimlerini salar, av parçalanır, sıvı hale gelir, sonra mideyi geri çeker ve öğün tamamlanır.
Düşünsenize, bizim için imkansız olan bu yöntem onlar için sıradan bir öğle yemeği. Peki ya hareketleri? Deniz yıldızlarının kasları çok güçlü değildir. Onları asıl hareket ettiren şey su damar sistemidir. Deniz suyu madreporit denilen gözenekten içeri girer, kanallar boyunca ilerleyerek kolların ucundaki tüp ayaklara ulaşır, tıpkı bir hidrolik sistem gibi su basıncıyla ayaklar uzar ve kısalır. Ayakların ucundaki vantuzlar sayesinde deniz yıldızları kayalara tutunabilir, sürünebilir ve avına yaklaşabilir. Biz insanlar sadece ileri ya da geri gidebiliriz ama deniz yıldızları istedikleri yöne doğru hareket edebilir. Hangi yöne gideceklerine de o yöndeki kollar karar verir. Adeta içlerinde gizli bir koordinasyon merkezi vardır. Her kolun ucunda bir göz lekesi bulunur. Bu gözler bizim gözlerimiz kadar keskin değildir. Hatta en iyi deniz yıldızı görüşü bile insan görüşünden yaklaşık beş yüz kat daha zayıftır. Ama yine de işlerini görmeye yeter. Onlar ışığı ve karanlığı ayırt edebilir. Kimi türlerse güneş ışığının ulaşmadığı bin metre derinliklerde bile görebilir. Küçük, basit ama hayranlık uyandıran bir görme mucizesi. Deniz yıldızları bize çok şey fısıldar. Beyinleri yok ama yön bulurlar. Kolları kopar ama yeniden doğarlar. Midesini dışarı çıkarır, avını sindirir, karanlık derinliklerde bile ışığı bulurlar. Onlar sadece birer deniz canlısı değildir. Onlar sabrın, yeniden doğuşun ve ilahi sanatın sessiz şahitleridir. Göğe baktığımızda yıldızları görürüz. Ama unutmayın, denizlerin derinliklerinde de yıldızlar vardır. Onlar sualtı dünyasının yıldızlarıdır.
Her şey bir damlayla başlar. O damla sızıntılar yol alır, büyür ve insanlığa nice faydalı çağlayanlara dönüşür. Bu bölümümüzde de Çağlayan dergisinden seçtiğimiz bir makaleyi ele aldık. Eğer bu video ilginizi çektiyse lütfen kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Değerli yorumlarınızı bekliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hayat, ardı arkası kesilmeyen bir imtihan. Peki bu çetin yolculukta hangi limana sığınacağız? Efendimiz ve İstiğfar. Bu kitap, sabrı, teslimiyeti ve duayla arınmayı yeniden hatırlatıyor. Belaların aslında bir terfi vesilesi olduğunu fısıldıyor sabredenlere. Efendimiz ve İstiğfar Süreyya Kitap'ta. Süreyya Kitap, süreyya kitap nokta com'da.